Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda Türkçe dersimizi işleyeceğiz. Konumuz tema değerlendirme çalışmaları. Yaklaşık bir aydır metinleri işledik, etkinliklerini yaptık, bazı bilgiler öğrendik. Şimdi bu tema değerlendirme çalışmasında tekrar bu bilgileri pekiştireceğiz. Unuttuklarımız varsa onları da hatırlayacağız. Gelin beraber bu etkinlikleri yapalım. Evet, tema değerlendirme çalışması bir şiirle başlamış. Hemen bu şiiri okuyorum. Oyun. Sebzelerden sevdiklerim havuç, domates, oyun. Meyvelerden sevdiklerim elma, şeftali, oyun. Bence en iyi besin oyun. Çünkü hiçbir şey yemesem bile bazen oynarken doyuyorum. İsmail Uyaroğlu. İlk beş soruyu yukarıdaki şiire göre cevaplayınız. Evet, bu şiiri dikkatlice okuyoruz ve ilk beş soruyu bu şiire bakarak cevaplandırıyoruz çocuklar. bir. Şiirdeki çocuk hangi sebzeleri seviyor? Hemen şu ikinci dizede görüyorsunuz bu sebzeleri yazmış. Havuç, domates, oyun. Şiirdeki çocuk havuç, domates, oyun sebzelerini seviyor. Evet, oyun sebzesi biraz komik gelmiş olabilir ama bu şiirde böyle yazıyor. iki. Şiirdeki çocuğun sevdiği meyveler nelerdir? Şiirdeki çocuk elma, şeftali, oyun meyvelerini seviyor. Evet, burada yazıyor görüyorsunuz. Sizce, üçüncü sorudayız. Sizce hiçbir şey yemeden oyun oynanır mı? Neden? Hiçbir şey yemeden oyun oynanır. Ancak kendimizi bitkin ve yorgun hissedebiliriz. Oyunda aç olduğumuz için yeteri kadar eğlenemeyebiliriz. Evet çocuklar, aç karnına oyun gerçekten zor olur. Çünkü açlık insanın duygularını da etkiler. Sinirli olabilirsiniz aç olduğunuz zaman. O yüzden karnımız tokken oyun oynamak en doğrusudur. Tabii burada birazcık latife yapmış. Benim oyunla karnım doyuyor demiş. Tabii bu bir şiir. Çocukları da tabii duygusal yönden doyuran oyundur. O ayrı bir mesele. dört. Şiirin konusunu yazınız. Şiirin konusu çocuğun oyunu çok sevmesidir. Evet. Şiirde oyundan bahsediliyor. En sevdiği, en sevdiğim sebze oyun, en sevdiğim meyve oyun dediğine göre demek ki çocuk oyunu çok seviyor çocuklar. Sizler de seviyorsunuz tabii. Beşinci soru. Şiire yeni bir başlık belirleyin yazınız.
Ben oyun nedir diye bir başlık buldum. Sizler farklı bir başlık bulabilirsiniz. Altıncı soru. Oyun, besin, sebze kelimelerini sözlük sırasına koyarak aşağıya yazınız. Sözlük sırasında ne yapacaktık çocuklar? Alfa, alfabemize göre sözcükleri sıralayacaktık. A, B, C, Ç, D, E diye başlayıp devam eden alfabe sırasına göre bu üç kelimeyi sıraya koyduğumuz zaman B ile başlayan besin kelimesi başta, O ile başlayan oyun kelimesi ortada, S ile başlayan sebze kelimesi de sonda yer alır. Evet, böylelikle ne yaptık? Sözlükte sözcük sıralama konusunu tekrar etmiş olduk. Yedinci soru. Nasrettin Hoca bir gün gürültüyle uyanmış, bakmış bir hırsız eşyaları topluyor, korkmuş, sesini çıkarmamış ama hırsızın peşine düşmüş. Az sonra durumu fark eden hırsız kızgınlıkla sormuş. Neden beni takip ediyorsun efendi? Hoca sakin sakin yanıtlamış. Ben sırtında taşıdığın evin sahibiyim. Nasrettin Hoca'nın yerinde siz olsaydınız hırsıza ne cevap verirdiniz? Nasrettin Hoca gayet e, kibar davranmış. Belki biz bu kadar kibar olmayabiliriz. Yine de e, doğru şeyler yazmaya çalıştım. Eşyalarımı almak için olabilir mi gibi esprili bir cevap da biz verebiliriz. Tabii sizler de kendinize göre bu cevabı buraya yazabilirsiniz. Sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerde parantez ile belirtilen yerlere uygun noktalama işaretlerini yazınız. Onunla bu sabah karşılaştım. Nokta. Biraz noktamız yukarı kaymış ama siz aşağıya koyun. Çiğdem, virgül, Zuhal ve İhsan birlikte çalışacaklar. Nokta. Seni çok sevdiğimi bilmiyor musun? Soru işareti. Kiraz, virgül, şeftali ve üzüm aldık. Nokta. Biz olmadan sen yapamaz mısın? Soru işareti. Nasıl da akıllı çocuklar var. Evet, nokta koymuşuz buraya. Ee, şimdi çocuklar nokta neydi? Cümlelerin sonuna nokta konurdu. Bunu hatırlayalım. Soru işareti cümlede soru soruluyorsa e, buraya soru işareti konulacaktı. Benzer kelimeler arka arkaya sıralanmışsa aralarına da virgül koyacaktık. Hatırlamış olalım. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Yazım yanlışlarını belirleyiniz. Cümleleri doğru olacak şekilde yeniden yazınız. Babam Ankara'dan bu sabah geldi. Evet, hepiniz yanlışları gördünüz. Cümleye büyük harfle başlamamış. Özel isim olan Ankara'nın A'sını büyük yazmamış. Ben buraya düzelterek yazdım. Sizler de yazın. Masanın üzerinde birçok kitap vardı. Yine cümleye büyük harfle başlamamış. Geçen yıl Kurban Bayramı'nda köye gittik. Burada da bayram isimlerinin ilk harfleri nasıl yazılırdı çocuklar? Büyük harfle. Kurban Bayramı'nın K'si ve bayramın B'sini büyük yazması gerekiyordu. onuncu soru. Aşağıdaki eş anlamlı sözcüklerin olduğu uçurtmaları aynı renge boyayınız. Konut, ev, Öğrenci, talebe, yaşlı, ihtiyar, konuk, misafir, kelime, sözcük, yanıt, cevap. Evet, bu kelimeler birbirlerinin eş anlamlısı olan kelimeler. on birinci soru. Aşağıdaki ölçütleri okuyunuz. Uyduğunuz kurallarla ilgili cümlelerin yanındaki yıldızı boyayınız. Boyadığınız yıldız sayısı fazlaysa gülen yüzü, azsa üzgün yüzü boyayınız. Evet, bu etkinliği size bırakıyorum. Burada kendinizi değerlendireceksiniz sevgili kuzular. Hepinizin gülen yüzü boyamasını umuyorum. Ama tabii doğru davranın. Doğrusu neyse ona göre cevaplayın. Evet, bu videomuzda tema sonu değerlendirmesini yaptık. Hepinize kolay gelsin. Sizler de bu etkinlikleri yapın. Allah'a emanet olun.